Asil Kataforez Stüdyo Feneri sunar.
Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan yirmi beş'te beraberiz. Evet İrfan, hafta sonu bir derbi vardı. E, topun oynanma süresi kırk bir dakika on beş saniye. dokuz sarı kart gösterildi. Tabi derbiden çok e, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin söylemiş olduğu bazı cümleler, taraftarla yapmış olduğu bazı diyaloglar bence konuşulması gereken en önemli e, konuların başına geliyor. Çünkü hakikaten Koç ailesi, e, Sayın e, Rahmi Koç biliyorsunuz Beşiktaş'a e, çok büyük destekler vermiş olan bir aile. Koç ailesi her zaman elini taşın altına sokmuş bir aile. E, en zor dönemlerde bile biliyorsun forma sponsoru bulamadı Beşiktaş Kulübü. O dönemde bu pandemi süresinde Koç ailesi forma sponsoru olarak Beşiktaş Kulübü'ne finansal anlamda büyük e, paralar e, verdi. Ama tabii Sayın Ahmet Nur Çebi'nin de taraftarla diyaloğu gerçekten e, üzücü. İstersen bir izleyelim. Ondan sonra bunun üzerine bir kısa bir yorumunu merak ediyorum. Belki de çok uzun yorum yapacaksın. Ben de yorum yapacağım zaten. İstersen kısa bir video izleyelim. Ondan sonra da e, konuyla ilgili bir konuşalım.
Başkanım. Başkanım ne olur Ali Koç savunmasın bizi başkanım.
Evet, aslında baktığın zaman, baktığın zaman İrfan, e, Sayın Başkan Ali Koç basın toplantılarında devamlı e, Beşiktaş Kulübü'nü savunan e, açıklamalar yapıyor. Beşiktaş'ın hakkının yendiği yönünde açıklamalar yapıyor. Özellikle bu tahkimle başvurusu, Türkiye Futbol Federasyonu başvurusu ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin şaklabanlık yapmam e, tarzı böyle bir cümle kurması hakikaten bir e, kulüp başkanına bence yakışmadı. Hoş bir açıklama değil. E, şaklabanlık iyi bir cümle değil.
O sonundaki cümle daha ağır bir cümle.
Bence sondaki cümleyi zaten söylemek istemiyorum. Hakikaten RTÜK'ün bile ceza verebileceği cümlelerden bir tanesi. Gerçekten çıkıp Ahmet Nur Çebi'nin bu anlamda özür dilemesi gerekir Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'ndan.
Bu saatten sonra dileyeceği özürünün hiçbir anlamı olmaz.
Bence de yok zaten.
Yani bu açıklamayı bizzat zaten Sayın Başkan Ali Koç'a yaptığı belli. Ee, Ali Koç'un gazına mı geliyorsunuz şeklinde tabirlerde bulunuyor. Yani sen de bahsettiğin gibi şaklaban, işte e, daha sonra şebek sözünü, sözünü kullanıyor.
Şebek sözleri de var, doğru.
Yani bu hedef alan, Sayın Başkan Ali Koç'a hedef alan saygısız ve çirkin sözler asla kabul edilemez. Ee, yani sen de bahsettiğin gibi e, Beşiktaş aleyhine herhangi bir açıklama yapmadı Sayın Başkan.
Üstüne üstlük destek olucu.
Orada destek oldu.
Destek olacak açıklamalar yaptı.
Orada dedi ki Süper Kupa, işte Süper Kupa'ya başvuruldu. İki kulüp de istedi. Neden oynatmıyor Türkiye Futbol Federasyonu?
Aynen.
İşte tahkimin başvurusunu hatta sana sormuştu, başvurdu mu diye. Sordu.
Başvuru dedim ben de.
Sen de başvurdun diye ifade.
Niye öyle diyorum? Çünkü ben Beşiktaş kulübünün içerisinden aldım bu bilgiyi.
Evet, bir de şöyle,
Bana şunu söylediler, açık sana söyleyeyim bak. Biz başvuruda bulunduk. Perşembe günü bize red geldi. yirmi gün sonra, yirmi beş gün sonra biz hemen tahkime başvurduk.
bir de şu var.
Tahkime başvuruyorlar ama hafta sonu biliyorsun Türkiye Futbol Federasyonu tahkimden cevap gelmeden Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutlayan mesajlar yayınladı.
Evet. Şöyle söyleyeyim, bence burada şu var. Beşiktaş, az önce dedim, red geldi cümle şeyini kulüpten öğreniyorsun. Neden bunu internet, Beşiktaş Kulübü internet sitesi tahkime başvurduğunu internet sitesinde açıklamıyor veya T F F'den ilk başvuruya gelen yazıyı neden koymuyor?
Gelen yazıyı.
İşte bence burada e, Ahmet Nur Çebi kendi camiasına çok büyük tepki gördü. Çünkü kendi haklarını savunması gereken Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş, Beşiktaş haklarını savunması gereken hiçbir açıklama yapmıyor.
Trabzonspor'un hakkını savundu, ben sana söyleyeyim. Gereken Ahmet.
Ama e, Sayın Başkan Ali Koç, Beşiktaş burada e, Beşiktaş'la ilgili Beşiktaş'a hedef alan hiçbir açıklaması olmamasına rağmen, hatta Beşiktaş'ın haksızlığa uğradığını belirtmesine rağmen bazı pozisyonlarda ifade etti, maçlardaki pozisyonları. E, buna rağmen Ahmet Nur Çebi e, çıkıp e, böyle bir açıklamada bulunuyor. Ben bunu mantıkla izah edilir bir durumu söz, mantıkla izah edilemez bu. Yani bunu hangi psikolojik durumda yaptığını ben açık açıkça merak ediyorum. E, çok çirkin, kabul edilemez bir davranış e, ve kabul edilemez bir sözler. Ayrıca Beşiktaş Kulübü'nün başkanına yakışmayacak sözler.
Peki
Yani bunlar hep kendilerine, kendilerine hep efendi nokta şeyini diyorlar, efendi Beşiktaş. Ama bunun böyle olmadığını, yani bu, bu kadar da olmaz. Yani bir kulübün Fenerbahçe'yi temsil eden Sayın Başkan Ali Koç'un e, yirmi milyonlarca taraftar olan bir baş, taraftar milyon taraftarı olan camiasını temsil eden başkanla bu ifadeleri e, kabul edilemez ifadeler.
yirmi beş otuz milyon taraftar grubu olan bir Fenerbahçe camiası var.
Çok çirkin, çok saygısızca ifadeler.
Ve şunu söyleyelim.
Yani ben başkan yurt dışındaydı, belki izledi, belki ona haberi vardır.
yüzde yüz haberi vardı Sayın Ali Koç'un.
Yani buna bence tepki vermemekte en doğruyu yaptı. Kaleye alınmayacak sözler. Yani bence bunu tepki vermemekle de bence en doğruyu yaptı.
Bir de şunu söylememiz lazım. Demin aynısını söyledim. Koç ailesi o pandemi döneminde biliyorsun forma sponsoru bulamadılar. Beşiktaş kulübü forma sponsoru bulamadığı dönemde Rahmi Koç gitti biliyorsun.
Aygün abi,
Koç ailesi Beko söyleyebiliriz. Beko sponsorluğunda ciddi anlamda kulübe finansal destekte bulundu.
ya aslında dediğim gibi o aslında kendi kulübün haklarını savunamamanın ezikliğini yaşıyor. Başka bir, bir tabir budur yani. Başka bir şey değil. Taraftarlar da zaten benim orada e, maç öncesi konuştuğum taraftarlar da Sayın Ahmet Nur Çebi'ye tepki gösteriyordu. Ee, Ahmet Nur Çebi'nin yapması gerekeni Beşiktaş'ın haklarını Sayın Başkan Ali Fenerbahçe'nin Ali Koç'un savunduğunu söylüyor.
Fenerbahçe kulübü. Ben
Nerede yanlışlık var? Yani federasyon e, federasyonun cevap vermesi gereken yerde Ahmet Nur Çebi böyle bir açıklama yapıyor.
ben bir adım daha öteye gideceğim. Sayın Ahmet Nur Çebi bu M H K'deki hakem operasyonları olduktan sonra niye sustu? Niye hiç konuşmadı? Tek cümlesi var mı?
Yok.
Niye susuyor?
Ya onunla ilgili zaten Beşiktaş'ın hakkı yeni.
Bak niye susuyor? Beşiktaş'ın hakları yenmedi mi? Niye çıkıp Sayın Ahmet Nur Çebi bu on üç hakem gitti, geri döndü, neden döndü, M H K'yi veya T F F aleyhine niye tek satır söylemedi? Tek cümle kullanmadı.
Çünkü şunu şunu söyleyeyim.
Niye kullanmıyor?
Çünkü şunu söyleyeyim, o kararların arkasındaki e, kulüplerden bir tanesi. Bunu ifade edildi. Bunu e, Ömer abi de, Ömer Faruk Ünal, biliyorsunuz Ünal, Türkiye Gazetesi Spor yazarı, hakem camiasına yakın isimdir.
Ömer Faruk Ünal, Türkiye Gazetesi Spor yazarı.
E, o da bahsetti. Bir tane yalanlama geldi mi söyledikleri sözlere?
Gelmedi.
Gelmedi. Yani
Hukuki işlem bile başlatılmadı. Başlatılsa bile zaten neyin ne olduğu ortaya çıkacak.
Yani burada yani bu sözleri kesinlikle kabul edilemez bir sözler. E, sen özür dilesin desin. Bu saatten sonra özür dilese de, yani bu sözleri söyledikten sonra özür dilesin, dilemenin de hiçbir mantığı şeyi yok.
Sayın Ali Koç'un son çıkışları belki de kulüp başkanlarının çoğunun artık böyle tamamen e, dengesini bozdu bence.
Bence net doğru ifadeler, tartışılmayacak ifadeler var.
Çünkü başkanın söylemiş olduğu
Hiçbir hiçbir kulüp başkanının belki de söyleyemeyeceği sözleri söyledi.
yapamayacağı açıklamayı yaptı. Tabii.
Bence şunu söyleyeyim, bu, bunu ifade. Sayın Başkan Ali Koç dört sene içerisinde ilk, yani tabiri caizse Fenerbahçe Başkanı olmuştur dünkü sözleriyle beraber.
Son iki üç gündür açıklamaları bence tam anlamıyla aynen.
Evet, çok, evet, tam anlamıyla. Çünkü kimsenin söylemeye cesaret edemeyeceği söyle, sözleri söyledi. Hedef e, kim kim ne, ne herkes mesajını almış. Çünkü son dönemde yapılan açıklamalara baktığımız zaman gereken mesajların alındığını görüyoruz yani. Çünkü tepkiler gelmeye başladı.
Bak ticari hayatım etkilenebilir ama dedi ne olursa olsun dedi ben aynaya bakarken yüzümü görmek isterim dedi. Düzgün bir şekilde. Bak bu cümleler önemli. Aynaya rahat bakmam lazım dedi. Kalktığım zaman aynaya rahat bakmam lazım dedi. Tamam şimdi bu bunu e, daha çok konuşulacak belli. Sayın Başkan Ali Koç'un da belki önümüzdeki günlerde yapacağı toplantının ana maddelerinden bir tanesi de bu da olacak. Ama biraz da e, futbol takımına dönmemiz lazım.
Bence bir sözü vardı. Benim şey yüzümü göstermek gerekiyor diye bir ifade kullanmıştı Sayın Ali Başkan. Şimdi bence gerçek böyle tam anlamıyla şey yüzünü göstermeye başladı.
Gerçek e, gerçek yüzünü gösterdi. Bütün kulüp başkanların dengeleri şaşırdı. Demek ki tam gösterse neler olacak? Ben sana söyleyeyim.
Ya burada Fenerbahçe'nin hakları söz konusu olduğu zaman da artık Fener, her işi çünkü Sayın Başkan Ali Koç göreve geldiği zaman hep fair play'den bahsetti. Bütün kulüplere dost dostu geri uzattı.
Zeytin dalları uzattı. Hı hı hı.
Beşiktaş kulübünü istedi diye yani devreden bazı futbolcuların transferine bile dahi girmedi. Yani hatta biz bir soru soruyorduk. Çok fazla böyle rakip takımları rencide edecek açıklamalarda dahi bulunmuyordu Sayın Başkan. Ama bir bakıyoruz, biliyorsunuz derbi öncesi bir hakemle ilgili Sayın Ahmet Nur Çebi'nin daha önce yaptığı açıklamalar da vardı. Ne demişti? Ali Koç şirketinde çalışıyor. Böyle hep bel altı vurmuş.
Koç'un şirketinde çalışıyor dedi.
Yani böyle bel altı vurma şeyleri oldu. Yani ona dahi çok fazla cevap vermedi.
Beşiktaş camiasında Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi tepki var mı? Var.
Çok büyük tepki var.
Beşiktaş taraftarı niye tepki gösteriyor? Arabalarından açıp önünü kesip niye söylüyorlar? Çünkü sen bizim hakkımızı savunmuyorsun diyorlar. Sen git farklı yere başkan ol diyorlar. Şimdi biraz da e, bugün itibariyle biliyorsun son birkaç gündür Sayın Başkan kırk sekiz saattir Portekiz'de çok önemli görüşmeler yapıyor. Transfer anlamında görüşmeler yapıyor. Bazı e, forvet isimlerle görüşmeler yapıldı. Bazı forvetlerle anlaşmalar yapıldı. İstersen Jesus'tan başlayalım.
Jesus'ta son durum nedir? E, çünkü Flamengo'da e, Flamengo ve Brezilya milli takımı ciddi anlamda onunla ilgileniyordu. Flamengo'nun açıklama yaptı biliyorsun. Şu an e, herhangi bir düşüncemiz yok diye. Ve Jorge Jesus da yapmış olduğu açıklamalarda Fenerbahçe'nin teklifinin reddedilemeyecek bir teklif olduğunu söyledi. Jesus'ta son durum ne?
Anlaşmanın tamam olduğunu söyleyebiliriz. Yani artık son dakika çok büyük bir sürpriz yaşanmazsa Fenerbahçe'nin yeni sezondaki teknik direktörü Jorge Jesus olacak. Yani iki yıllık bir sözleşme olmasını bekliyoruz. Yardımcılarıyla beraber benim aldığım bilgiler yedi milyon euro bandında bir toplamında bir yıllık ücret ödenecek.
Toplamında.
Ee, tabii Jesus'un da artık Brezilya defteri tamamen kapandı. Ee, Brezilya milli takımı için ismi geçiyordu. Flamengo'da çalışmak istediğini belirtmişti. Ama e, bu Brezilya defterinin kapandığını kendisi de ifade etti. E, masada sadece Fenerbahçe var ve en ciddi te, en ciddi e, teklif de Fenerbahçe'den gelmiş durumda. Sayın Başkan Ali Koç e, ilk önce Madrid'e gitti. Madrid'de UEFA toplantısına e, katıldı. Orada Fair Play, işte bu yeni Fair Play e, kuralları ile ilgili görüşmeler yapıldı. Kulüplerin bütün Avrupa'nın önde kulüpleri orada yer almıştı. E, daha sonra Portekiz'e geçerek Jesus'a da bir görüşme yaptığını söyleyebiliriz. E, ve Jesus'a yapılan son görüşmede artık detaylar konuşuluyor. Çünkü yardımcısı onun e, yardımcısı, e, ilk yardımcı, birinci yardımcısı Fenerbahçe ile ilgili analizler yapmıştı. Maçlarını izlemişti. Hatta derbi maçını da izlediğini söyleyelim.
Hı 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 hı.
E, ve e, burada artık Jesus'un da gelecek sezon kadro planlaması, yapılacak transferler, hangi mevkilere transfer, belki de transfer bütçesi ne kadar ayırabileceği, bu konular masaya yatırılacak. Ee, ve büyük oranda da anlaşma sağlandığını söyleyebiliriz. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Fenerbahçe'nin yeni sezondaki teknik direktörü e, Jorge Jesus olacak. Tabii Jorge Jesus'un da geniş bir ekibi var. Onu söyleyelim Aygün abi. E, Joao de Deus, altı, altı ekip, altı, altı yardımcısı var.
Çok geniş bir kadrosu var tabii. Altı yardımcısı var.
altı yardımcısıyla birlikte gelecek. E, Jo, Joao de Deus, e, Oliveira, Thiago Oliveira, bunlar e, yardımcı antrenörler. Fiziksel performans antrenörleri var. E, Mar- Marcio Sampaio, Mario Monte, Monteiro, bunlar da fiziksel antrenörler. Analistler de e, Rodrigo ve Henrique. Yani bunlar e, da e, altı yardımcısıyla beraber e, gelmesini be-, e, bekliyoruz. Ve iki yıllık sözleşme imzalanacak.
Hı hı.
E, Sayın Baş, e, tabii İsmail Kartal'ın da, e, İsmail Kartal'ın da e, artık böyle şöyle söyleyeyim, e, da görevinde
Büyük ihtimalle VavaCars Fatih Karagümrük maçında Fenerbahçe taraftarının önünde, o bana içeriden gelen bilgiyi sana söyleyeyim. Ee, bir plaketle kendisine bir teşekkür edilecek.
şöyle söyleyeyim, İsmail Kartal da görevini ilk, bence e, şu, şu sözleri söylediğini biliyoruz. Artık e, bence görevini layıkıyla, gönül rahatlığıyla e, bırakacağını ifade ediyor. Çünkü geldiğinde hedefi Fenerbahçe'yi bitirebileceği en yüksek noktada bitirebilmekti.
Hı hı.
Ve o hedefi kalmamış, motivasyon anlamda dibe vurmuş takımı en azından şu anda lig ikinciliği için en büyük bir avantaj elde etmiş e, duruma getirdi. Ve Fenerbahçe lig ikinciliği için Şampiyonlar Ligi'nde öneleme oynama şansını yakalamış olacak. Zaten Jorge Jesus'la yapılan görüşmelerde Aygün abi en önemli kriter Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi kalmasıydı.
Ligine kalmasıydı ki o da oldu.
Onu da onu da büyük ihtimalle bir puan alırsa, onu alırsa yetiyor.
Bir aksilik olmazsa oldu. Bir puan yetiyor zaten Fenerbahçe'ye.
O yüzden de e, iki, onu söyleyeyim.
İkili avarajda da çok iyi durumda Fenerbahçe çünkü.
O, o yüzden de e, bence artık Fatih Karagümrük ve son e, şey maçından sonra da e, Yeni Malatya maçından sonra da İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de görevi sona erecek.
Tabii şimdi bir yandan da transferler çok ciddi anlamda konuşuluyor. Ee, Sörloth ismi konuşuluyor, Aboubakar konuşuluyor, Suarez konuşuluyor, Bale konuşuluyor. Yani baktığımız zaman liste kabarık. Ee, Sayın Başkan'ın finansman anlamında da e, bu sene biraz daha e, mali anlamda, biraz daha destek anlamında sponsor destekleriyle futbolcular getireceğini de biliyoruz. E, ayrılacak olan futbolcular var. Onlardan gelen, e, onlardan da bir e, kasaya bir kolaylık da sağlanacak baktığımız zaman. E, Suarez, Aboubakar, Sörloth, Bale e, ve daha birçok isimler var. Neler söylersin?
Sörloth'un e, menajeri İstanbul'a gelecek, geliyor.
Perşembe günü geliyor.
Evet, İstanbul'a gelecek hafta içerisinde. Tabii Beşiktaş'ta ilgileniyor. Beşiktaş'ta da görüşecek. Ama Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğu ifade ediliyor. Mutlaka e, bir görüşme yapılabilir. E, yine Sörloth da Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi. Yine Aboubakar Al Nassr'da ailevi nedenlerle ayrılmak istiyor. Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Tabii Fenerbahçe e, o forvet hattında yaşadığı bitiricilik, e, bitirici forvet eksikliğini bu sezon doldurmak istiyor. O, böl- o bölgeye kaliteli bir forvet takviyesi yapmak istiyor. Çünkü gelecek sezon hem Valencia hem de Berisha ile yollar ayrılacak. Valencia'nın e, M L S ligine gitme ihtimali söz konusu olduğu belirtiliyor.
Mesut da aynı şekilde.
E, Mesut'un da gitme ihtimali var. E, ama e, dediğim gibi oradan bir e, Valencia'dan bir bonservis geliri elde edilebilir. Berisha ile de yollar ayıracak. O yüzden Fenerbahçe'nin forvet hattını kaliteli isimlerle güçlendirmeyi planlıyor. Tabii Luis Suarez ismi gündeme geldi. Hatta Madrid'de görüştüğü yönünde bilgi, bilgi de verildi ama ben şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii çok önemli bir yıldız bir oyuncu. Ama yaşlı oldukça fazla, otuz beş yaşında bir isim.
Hı hı.
Bence o bölgeye Fenerbahçe'nin daha böyle genç, gelecek vadeden ve o tip isimleri bulması gerekiyor. Sayın Başkan Ali Koç da aslında onu ifade etmişti. Artık bu saatten sonra Fenerbahçe'nin mesela Crespo gibi, işte Miha Zajc gibi isimleri bulup onların öyle on, o, tabii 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 mutlaka, mutlaka kendi ekibinde olacak ama şunu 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 belirtmekte fayda var Aygün abi.
Artık yeni hoca da, hocanın da takviyeleri olacak tabii. Kendi ekibinden bazı isimler bazı takımlara götürüyor çünkü biliyorsun.
Yani borcun altı nokta iki milyar T L olduğunu, Bankalar Birliği faiz ödemelerinin geldiğini belirtmekte fayda var ve şu anda harcama limitleri belli değil. Yeni sezon daha yeni sezon başlayacak.
Hı hı.
Neredeyse bir ay falan kaldı. Daha yayıncı kuruluş ve krizi çözülmedi. Fenerbahçe ile Galatasaray yayıncı kuruluş platformundan ayrıldı, istifa ettiler. Yani oradan ayrıldılar. Ee, tabii burada bir sıkıntı var, bir kriz söz konusu. Yayıncı kuruluşun ne kadar ödeyeceği belli değil. Harcama limiti belli değil yeni sezonla ilgili. Fenerbahçe neye göre transfer yapacak? Şimdi diyelim ki bu, bu tip isimleri, bu böyle isimleri aldınız. E, zaten altı milyon euro Yaklaşık altı milyon euro Rossi'nin bonservisine verdi Fenerbahçe. E şimdi maliyeti teknik heyetiyle beraber baktığınız zaman yedi milyon euro civarında şey tutacak. E, Rossi, şey, e, Jesus ve yardımcılar tutacak.
Tabii.
E, kulübün harcama limitinin e, şu andaki mevcut takım bütçesi otuz otuz beş milyon euro civarında.
Ama sponsor destekli yapabiliyorsun. Yani daha önce de biliyorsun e, Mesut Özil de biliyorsun e, yedi buçuk milyon euro mal oldu ama üç milyonlu kulüp karşılıyor, dört buçuk milyonlu sponsor yapıyor.
Abi işte
Yani şimdi bu anlamda Sayın Başkan'ın eli çok güçlü.
ya zaten şöyle söyleyeyim, Sayın Başkan olmasaydı
Sponsor desteği anlamında ben şimdi bak ne sana bir şey söyleyeyim mi? Sayın Başkan gözünü karartmış belli.
ya o, zaten o var. Şimdi şu var.
Bu, bu dönem bu dönem şampiyonluğu direkt yapabilecek, katkı sağlayabilecek futbolcular gelecek.
Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı.
Aynen. Ondan dolayı
Şimdi bir de Fenerbahçe zaten e, hedefte yüzüncü yılında Fenerbahçe'nin şampiyon olması.
aynen.
E, aslında yüzüncü yıldaki şampiyonluk da en güzel Fenerbahçe'ye yakışır diye düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü o Kuvayi Milliye ruhundan gelen ve Kurtuluş Savaşı'nda da önemli rol üstlenmiş bir takımdan bahsediyoruz, kulüpten bahsediyoruz.
Hı hı. Doğru. Doğru.
O yüzden de bence yüzüncü yıldaki şampiyonluk Fenerbahçe'ye yakışır. Sayın Başkan Ali Koç da Jesus e, kararının şundan dolayı Jesus kararında ısrarlı. İsmail Kartal'ın başarısını zaten e, tebrik ediyor. Hatta Yüksek Divan Kurulu toplantısında teşekkür de etti kendisine. Takımın önemli bir ivme yakaladığını vurguladı. Ta, aile, takım ruhu oluştuğunu belirtti. Ama e, riske girmek istemiyor Sayın Başkan. E, ve e, Jesus isminin risk olarak daha az olduğunu, e, riskinin daha az olduğunu düşünüyor gelecek sezon için.
Ya bak Beşiktaş maçında bir şey sana söyleyeyim.
E, o yüzden de ha.
Beşiktaş maçında e, bugüne kadar İsmail Kartal'a destek verenlerin Beşiktaş maçındaki e, hatalarından dolayı bir anda geri döndüğünü görüyorsun. Doğru mu? Çok eleştiri aldı. Yani bundan dolayı hayır, tamam olabilir.
Ya ben, ben, ben ona katılmıyorum.
Sosyal medyada çok fazla tepki aldı.
Sosyal medyadaki eleştirilere de katılmıyorum.
Ya katılmayabilirsin ama sonuçta bir eleştiri var orada.
Çünkü niye, niye şöyle söyleyeyim, niye Aygün abi? Şimdi şöyle söyleyeyim. altı tane eksik oyuncu var. Maça çıkmışsın, altı tane önemli oyuncun eksik.
Ya şimdi eksik.
Mesela şöyle söyleyeyim. Attila Szalai, Attila Szalai, Pelkas, Crespo yok.
Sonuçta bak
Ondan sonra Serdar Aziz kart cezalısı. Arda Güler ve kim yok? Savunma hattına bakıyorsun. Savunma hattında, ideal savunma hattında sadece ve sadece Ferdi Kadıoğlu var. Tisserand Novak ikilisi.
e oraya Luis Gustavo'yu koyup ön tarafa Sosa'yı da koyabilirdin.
Abi Gustavo, abi bak şöyle söyleyeyim.
Yani varyasyonlar yapabilirdin.
Gustavo stoper oynamak istemiyor.
Oynamak istemiyorum diye bir şey yok.
Oynamak istemiyor. Hatta bir Aa, bak Gustavo'yu yedek, bak Sivas maçında, bak Sivas maçında Fenerbahçe'de şeyi sakatlanmıştı.
Mecbur kaldığı zaman daha önce oynamadı mı Gustavo? Luis Gustavo daha önce stoper oynamadı mı? Oynadı. Oynadı.
Gustavo'yu oyuna almak istedi. Oynama, oynamayacağını orada ifade etmişti zaten yedek kulübesinde. Adam Marsilya'dan ayrılırken zaten stoper mevkinde oynadığı için ayrıldı. Zaten sıkıntı orada. Adam net bir şekilde ifade ediyor stoperde oynamak istediğini. Artı yedek kulübüne baktığın zaman Sosa var. İki maç sonra veda edeceksin Sosa'ya. Sosa'yı böyle bir önemli maça aldığın zaman
Ya iki maç sonra veda edeceksin. Bu takımın çoğunda zaten iki maç sonra veda edeceksin.
ama işte söyleyeyim, Sosa gibi Sosa zaten oynadığında ne kadar katkı sağlayabildi Aygün abi.
Ya derbi maçları biraz daha farklı olabilir.
Ve sekiz tane şu var. İnsafsızca olmasın insanlar. Ya sosyal medyadaki o kişilerin zaten belli kesimleri. Bak emin ol Bugün o eleştiri yapan insanlar yarın Jesus üç maç kötü gitsin.
Ya kim gelirse gelsin, Mourinho da gelse aynı şey olacak.
Ondan sonra ondan sonra eleştirecekler.
Ya Mourinho da gelse aynı olacak.
Ama şu var, sekiz ya insaf ya sekiz tane. Ben şunu söyleyeyim. İsmail Kartal daha ne yapsın?
Peki.
Galatasaray'ı yenmiş. Trabzon'da on kişi berabere kalmış. İkinci yarıda sahadan atılmış.
Beşiktaş'ta berabere kaldı diyorsun.
Konyaspor'u e, kendi sahanda yenmişsin. Konya bu sezonun en iyi futbol oynayan takımlarından birisi. İkinci yarıda top oynatmamışsın Konyaspor'a. Ondan sonra Beşiktaş'ta da altı eksik kadro dışında bıraktığın sekiz eksikle istediğin sonucu almışsın. Bir bir berabere kalmışsın.
Peki.
Ben şunu da söyleyeyim. Eğer o gün hakem yani sertliğe çok fazla izin vermemesi, vermemiş olsaydı belki Fenerbahçe galibiyetle de ayrılırdı. Ee, şu var. Birçok birçok futbolcu basın tribünde net bir şekilde gördük. Topa müdahale etmekten çekiniyorlardı çünkü çok sert giriyorlardı. Mesela, e, tabii Wellington kırmızı kart görmesi gerekirdi.
Beşiktaş maçına gidiyorsun.
İki defa bir sarı kart, sarı kart verdin, ikinci sarı karttan atmadın.
Hı hı hı.
E, Ghezzal'ın bir pozisyonu var. İrfan Can Kahveci'ye tekme sallıyor arkadan vuruyor. Hadi vurdun sarı kart. İkincisi de tekme sallıyorsun. Kırmızı kart vermiyor.
Peki.
Yani niye bunlar konuşulmuyor?
Peki.
Yani burada hakem hatalarını da konuşmak lazım. Eksik olduklarını eksik eksik olan oyuncular konuşmak lazım.
Hepsini konuşuyoruz zaten. Konuşmadığım bir şey yok.
Ondan sonra da İsmail Kartal'ı yine eleştirebilirsiniz.
Peki.
Elinde çünkü değiştirecek oyuncu yok abi. Osayi Samuel'in Osayi Samuel'in e, sakatlıktan yeni çıkmış ve çok fazla ilk on bir oynarsa sakatlık riski yüksekti. Sezonu kapatabilirdi. E, iki maç daha var. Belki yenildin orada. İki maç oynamadığı zaman ne olacak Osayi? O, sağ bekin yok.
Tamam.
O yüzden biraz insafsızca yorumlar yapılmasın lütfen.
Teşekkürler İrfan.
Yani tamam, başarıyı takdir etmek lazım.
Teşekkürler. Tamam.
Başarıyı takdir İsmail Kartal gelir ya da İsmail Kartal kalır ya da gider. Önemlidir. Önemli olan kendi değeriyle Fenerbahçe'nin e, kendi değerlerini değersizleştirmemesi gerekiyor. Zamanında bunu Aykut Kocaman'a da yaptılar. Şimdi İsmail Kartal'a da yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki neden Süper Lig'de Fenerbahçe'de hiçbir teknik adam yok ya da milli takımda neden bir teknik adam yok diye e, sosyal medyada aynı kişiler eleştiride bulunuyor. Çünkü niye? Çünkü sen kendi değerini değersizleştiriyorsun ki niye insanlar gidip onlara görev versinler?
Sağ ol İrfan. Teşekkürler. Evet, Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Fbiad T V YouTube kanalına giriyoruz. Abone oluyoruz. Bol bol beğeni tuş, tuşluyoruz. Tıklıyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Asil Kataforez Stüdyo Feneri sundu.